Orman yangınlarının nedenleri nelerdir? Orman yangını doğal veya insani kaynaklı meydana gelen, neticesinde ormanlık bölgenin bir bölümünün veya tamamının etkilendiği ve ekolojik dengenin bozulmasına sebebiyet veren büyük yangın felaketleridir. Bazı orman yangınları aşırı sıcaklar sebebiyle ortaya çıkarken bazı orman yangınları ise ihmalkarlık neticesinde insan kaynaklı meydana gelir. Ekolojik dengenin bozulması, iklim değişikliği, kuraklık, sel ve felaketlerin en önemli nedeni orman yangınları ile yok olan ağaçlık bölgelerdir. Orman yangınları insan kaynaklı ve doğal olmak üzere ikiye ayrılır ve bunların da birçok sebebi vardır. Bunların en önemli sebeplerinden biri insan kaynaklı orman yangınlarıdır. Ormanda farklı amaçlar için ateş yakılması, ormanda sönmemiş sigara ve izmaritlerin yere atılması, orman bölgesinde veya yakınlarında bulunan tarla ve bahçelerde yabani otların yakılmak suretiyle imha edilmesi buna sebep olan en önemli insani faktörlerdendir. Orman yangınlarını nasıl önleyebiliriz? Orman yangınlarının önlenebilmesi için öncelikle yangının hangi unsurlara neden olduğunu iyi bilmek gerekir. Orman yangınları genellikle havada bulunan oksijen, aşırı sıcaklık ve orman tabanında yer alan tutuşması kolay ince ot ve bitkilerin bir araya gelmesiyle oluşur. Belirttiğimiz bu üç unsurun yanında kuru hava, rüzgarlar ve fırtınalar da yangın tetikleyen unsurlardandır. Peki bunun önlenebilmesi için neler yapabiliriz? Ormanlık bölgelerde ne maksatla olursa olsun ateş yakılmamalı, yakıldığı takdirde ise ateşin söndürüldüğünden emin olmamız gerekir. Ormanlık bölgelerde yansıtma özelliği olan cam ve benzeri maddeler atılmamalıdır. Ormanlarda yangın veya duman görüldüğü takdirde süratle orman yangın ihbar hattı olan 110 aranmalıdır. Bu şekilde orman yangınlarının önüne geçebiliriz.